Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Excel'de koşullu biçimlendirme özelliği ile ilgili örnek yapacağım. Bu şekilde bir yarışmada yarışmacıların aldığı puanların olduğu ve puanlarına göre finale kalıp kalmadıklarının yazdığı tablom var. Tablodaki renkli kısmı yani vurgulamayı koşullu biçimlendirme ile yapıyoruz. Şimdi örneği yapmaya geçebiliriz. Şimdi her adımı detaylı bir şekilde görmeniz için şu şekilde tablonun boş halini de yaptım. Şimdi bu boş kısımları beraber dolduracağız. Şimdi öncelikle finale kalanları belirlememiz gerekiyor. Yani altmıştan düşük alanların elenmesi, altmış ve üzeri alanların ise başarılı yani finale kalmasını istiyorum. Bu yüzden bir tane formül yazmam gerekiyor bu kısma. Bunun için formülü yazalım. Eşittir. Eğer daha sonra puanın olduğu hücreyi seçiyoruz koşulu yazmak için. Koşulumuz neydi? altmıştan düşük olanlar elendi yazsın. altmıştan büyük olanlar da başarılı sayılsın. Evet, koşul sağlanırsa elendi. Koşul sağlanmazsa da başarılı yazmasını istiyorum. Enter dediğimde şu an altmıştan düşük olduğu için elendi yazdı. Şimdi diğer yarışmacılar için de bu işlemi yapmasını istiyorum. Bu yüzden hücrenin sağ alt köşesine gelip artı işaretinden tutup aşağıya doğru sürüklüyorum. Bu şekilde formülü diğer yarışmacıların bulunduğu hücreleri de uyguladı. Gördüğünüz gibi altmış ve üzeri olanlara başarılı, altmıştan düşük olanları ise elendi yazdı. Şöyle yazıları ortalayalım. Evet, şu anda sadece renklendirmesi kaldı. Renklendirmesini de koşullu biçimlendirme özelliğiyle yapıyoruz. Şimdi bu özelliği kullanabilmek için önce biçimlendirme yapmak istediğimiz hücreleri şöyle seçiyoruz. Ardından giriş sekmesinin altında bulunan koşullu biçimlendirme özelliğinden hücre kurallarını vurgula, içerdiği metin dedikten sonra metnimizi buraya yazıyoruz. Öncelikle ben elendi yazanları biçimlendirmek istiyorum.
Biçim olarak da özel biçim, dolgu kısmından rengini mavi seçmek istiyorum. Tamam dedikten sonra bu şekilde elendi yazanları maviye boyadı. Aynı şekilde başarılı yazanları da renklendirmek istiyorum. Yine hücreleri seçtikten sonra koşullu, biç- koşullu biçimlendirme, hücre kurallarını vurgula, içerdiği metin dedikten sonra metnimizi buraya yazıyoruz. Biçim olarak da yine özel biçim, dolgu kısmından rengini kırmızı seçmek istiyorum. Tamam dedikten sonra evet, başarılı olanları da kırmızıya boyadı bu şekilde. Yani gördüğünüz gibi bu renklendirme sayesinde, yani koşullu biçimlendirme özelliği sayesinde kimlerin elendiğini çok kolay bir şekilde direkt görebiliyorum. Ya da kimlerin finale kaldığını direkt görebiliyorum. Şöyle puanı değiştiğinde, mesela bir oyuncunun, bir yarışmacının puanı değiştiğinde o, e, koşula, koşul değişiklik gösteriyorsa buradaki yazı ve renklendirme de değişiyor. Mesela burayı kırk yapalım. Gördüğünüz gibi direkt elendi yazdı ve maviye boyadı. Evet arkadaşlar, bu videoda örnek üzerinden koşullu biçimlendirme özelliğinin nasıl kullanıldığını gösterdim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.